Merhaba sevgili izleyiciler. on yedi yirmi üç Nisan haftasına hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, evet artık Koç burcundaki Güneş'in bu hafta son günlerini yaşıyoruz ve ayın yirmisinden itibaren Güneş Boğa burcuna geçecek ve artık biraz daha böyle sabit enerjiler, toprak elementinin enerjileriyle beraber dünyasal konular, güvenliğimiz, huzurumuz, para ve parasal kazançlarımız, doğa, tabiatla ilgili kavramlar gündemimizde olacak. Güneş bunlara, bu, bu alanları ortaya daha fazla çıkaracak. Yaratıcılığımız artabilir. Sevgi, aşk, sanat gibi konulara ilgimiz artabilir bu dönemde. Venüs'ün de düzelmesi, ileri harekete dönmesi kuşkusuz bu hafta bizi oldukça destekleyecek. En azından geçtiğimiz ay hayatımızda eksildiğini hissettiğimiz bazı konuların tamamlandığını, biraz daha kendimizi ruhen ve bedenen güçlendiğimizi hissedebiliriz. Ayın yirmi birinden itibaren de Mars ikizlere geçiyor. Mars e, rahatsız olduğu Boğa burcundan ayrılıp ikizlere geçecek ve dört Haziran'a kadar da Mars ikizlerde olacak. Hava elementi bir burç olduğu için Mars burada kuşkusuz günlük hayatımızı hızlandıracak. İletişimin artacağı, seyahat trafiğinin artacağı bir dönemde olacağız. Tabii ki bol bol konuşma, bol bol fikirsel tartışmalar, yeni projeler, teklifler, ticari alanda olabilecek hareketlilikler, eğitimle ilgili konular, yakın çevre ilişkilerimiz. Mars ikizlerdeyken özellikle teknolojik konular olabilir, iletişimle ilgili her türlü konu olabilir, medya, basınla ilgili konular olabilir. Bu Mars geçişi günlük hayatımızı oldukça hareketlendirecek gibi görünüyor. Hava grubu burçlar için tabii ki ikizlerle beraber terazi ve kova burçları için de Mars'ın ikizler geçişi oldukça destekleyici görünüyor. Bu haftanın ilk günlerinde Koç burcundaki Güneş'le Yay burcundaki Satürn arasında güzel bir üçgen açı oluşacak. Özellikle pazartesi ve salı günü uzun vadeli e, temelli iliş-, işlerimizde e, biraz daha böyle sağlam destekler alabiliriz. Otorite figürleri olabilir bunlar. Devlet ve devlete ait bazı kavramlar olabilir. Aile büyüklerimiz olabilir veya yaşamımızdaki eril figürler olabilir. Onlarla ilişkilerimizin bizi destekleyeceği ve bu şekilde hani yapmak istediğimiz konularda daha kendimizi e, güvende hissedeceğimiz, güçlü hissedeceğimiz, hissedebileceğimiz, sağlam adımlar atabileceğimiz günler. Özellikle iş konuları olabilir. Bu ayda Oğlak Burcu'nda olacağı için pazartesi ve salı günlerini bu anlamda verimli değerlendirebiliriz. Hazırladığım haftalık videoları lütfen öz burcunuzla birlikte yükselen burcunuza göre de mutlaka takip ediniz. Hoşça kalın.